Değerli ziyaretçiler, şu anda Çağdaş Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK'ÜN mezar odası önünde bulunmaktasınız. Mezar odası Mozole binasının içerisinde yer alan sembolik lahit taşının tam olarak 7 metre altında, arkamda görmüş olduğunuz bakır rölyef kapının 5 metre gerisindedir. Yani dünya üzerinde atamıza bulunabileceğiniz en yakın konumdasınız. Anıtkabir'in inşası 1953 yılında tamamlanmıştır. O dönemin 67 vilayetinden, atamızın doğmuş olduğu Selanik'teki evin bahçesinden, Suriye'deki tek Türk toprağımız olan Süleyman Şah Türbesi'nden, Güney Kore'deki Türk şehitliğimizden ve Kıbrıs'tan getirilen topraklar harmanlanarak tam bir vatan toprağı oluşturulmuştur. Ulu Önderimizin aziz naaşı tamamen İslami kurallara uygun olarak kefenlenmiş, yüzü kıbleye bakacak şekilde kendisinin de deyimiyle en kutsal sensin dediği vatan toprağına dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, Ulu Önderimizin kız kardeşi Makbule Atadan ve diğer devlet erkanı eşliğinde defnedilmiştir. Mezar odası Osmanlı ve Selçuklu türbe mimarisine uygun olarak sekizgen bir şekilde inşa edilmiştir. Sekizgenlik Türk mitolojisinde sonsuzluğu ve ölümsüzlüğü simgelemektedir. Kırmızı sandukasının etrafında yer alan sarı pirinç vazolarının içerisinde Türkiye Cumhuriyetimizin 81 vilayetinden kardeş vatan Azerbaycan ve yavru vatanımız Kıbrıs'tan getirilen topraklar bulunmaktadır. Ulu Önderimiz sağlığında bir sohbetinde bir gün elbet öleceğim. Milletim beni nereye isterse oraya defnedebilir. Ancak ben mezarımın karşısında her daim dalgalanan şanlı bir Türk bayrağı görmek isterim demiştir. Ulu Önderimizin bu sözlerini vasiyet olarak kabul eden Anıtkabir mimarları ise mezar odasını hemen arkanızda bulunan ülkemizin de en geniş penceresinden görebileceğiniz Ankara Kalesi'nin tam karşısına inşa etmişlerdir. Böylelikle Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK'ün bakır rölyef kapı üzerindeki sureti Ankara Kalesi'nde her daim dalgalanan ve dalgalanacak olan şanlı Türk sancağımızı izleyebilmektedir. Son olarak bizlere bu cennet vatanı bıraktıkları için başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, değerli silah arkadaşlarına ve tüm aziz şehitlerimize şükranlarımızı sunar. Yüce Allah'tan rahmet dileriz. Ruhları şad olsun. Efendim böyle geçelim.